Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Geçen haftaki dersimizde Fatiha'da Cenab-ı Allah'ın bizlere öğrettiği o duaya cevap olan Bakara'nın ilk ayetini ve ikinci ayetini anlamaya çalışmıştık. Kur'an-ı Kerim'in sakınarak yaşayanlar için, bilinçli yaşayanlar için bir kılavuz, bir rehber olabileceğini anlatmıştık. Şimdi bu sakınarak yaşayanların, bilinçli yaşayanların özelliklerinden bahsediyor Allahu Teala bundan sonraki ayetlerde. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. O muttakiler öyle kişiler ki يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Onlar gaybe iman ederler. Gaybe inanırlar. Gaybe iman etmek ne demek? Gaybe inanmak ne demek? Yani insanın geçen haftada değindiğimiz gibi acizliğini anlaması, görebildiği halde göremediği şeylerin de farkında olması, işitebildiği halde işitemediği şeylerin de farkında olması, anlayabildiği halde anlayamadığı şeylerin de olduğunun farkında olması ve hissedebildiği halde hissedemediği şeylerin de farkında olması. Gaybe inanmak budur. Gaybe iman etmek budur. Yani bizim duyu organlarımızın ulaşamadığı, bizim duyu organlarımızın hissedemediği, fark edemediği şeylerin de olduğuna inanmak. Zaten insanın acizliğini kabul etmesi, acizliğini kabul etmesi bu şekilde olur yani. Gaybe inanmakla olur. Ya insan kendisini sınırsız güçlere, yeteneklere sahip olarak görecek ki öyle değil, ya da eksiklerinin, noksanlıklarının, acizliklerinin farkında olacak. Bu ikisinden birisi. Biz insanlar gerçekten düşündüğümüz zaman, kendimizi tefekkür ettiğimiz zaman, yeteneklerimizi, yetilerimizi ölçüp tarttığımız zaman acizliğimizin farkına varırız. Şimdi yu'minûne bil gaybi diyor. Gaybe iman ederler. Şimdi burada iman etmek, mümin olmak, bir de Müslüman olmak üzerinde biraz durmak istiyorum. Hani bazı kaynaklarda Müslümanla mümin farklıdır diye geçer. İmam Hatip'te biz okurken de bize öyle öğretildi. Müslüman farklıdır, mümin farklıdır. Halbuki gerçek anlamda bir Müslümanla müminin bir farkı yoktur. Hiçbir farkı yoktur. Yeter ki Müslüman kelimesindeki teslimiyet Allah'a olsun. Yani hani Müslüman kelimesinin birçok anlamı var ya, selamete eren, kurtuluşa eren, teslim olan, e, huzura kavuşan anlamlarında. Bu anlamları içerisindeki teslim olma, boyun eğme anlamının Allah'a teslim olma anlamında olması önemli. Allah'a teslim olma anlamında olması önemli. Yani gerçekten insanlar Allah'a mı teslim olmuşlar? Allah'a mı Müslüman olmuşlar? Yoksa şartlara mı? Mesela bir ayet-i kerimede Allahu Teala ne buyuruyor? Siz iman ettik demeyin, İslam olduk deyin, yani teslim olduk deyin.
Toplumun şartları artık baktılar ki Müslümanlar çoğaldı. Şartlar Müslümanlarla beraber olmayı gerektiriyor. Ne yapıyorlar? İman ettik diyorlar. Allah-u Teala diyor hayır. İman ettik demeyin. Siz teslim olduk deyin. Bu şartlara teslim olduk deyin. Bakın Mekke'nin fethinde peygambere, peygambere iman eden Mekke'nin ilk Müslümanlarına işkence yapan Mekkeliler, eziyet eden Mekkeliler, peygamberi öldürmekle tehdit eden Mekkeliler, peygamberi ve iman edenleri üç sene ambargoda aç bırakan Mekkeliler ve sonra bir kısmının Habeşistan'a göç etmesine sebep olan Mekkeliler, Peygamberimizle beraber diğer bir kısım Müslümanın beraberce Medine'ye göçmek zorunda bırakan Mekkeliler ne yaptılar? Mekke'nin fethinden sonra iman ettik dediler. Biz iman ettik dediler. Biz Müslüman olduk dediler. Allah'ın Resulü de ne dedi? Tamam siz tülakasınız, gidin serbestsiniz dedi. Ama bakın gerçek iman böyle mi olur? E bilmiyorum. Yani mesela o Mekkelilerin içerisinde bir tanesi vardı. O ne yaptı? Geldi Hazreti Muhammed'in yanına. Geldi dedi ki ey Muhammed, sen daha önce Medine'ye gitmiştin. Medine'nin hakimi olmuştun. Şimdi de Mekke'yi fethettin. Artık hem Mekke'nin hem Medine'nin kralı oldun. Bütün Arap Yarımadası senin emrinde. Ama sen, ben hala senin peygamber olduğuna inanmıyorum dedi. Bakın Uhud Savaşı'nda, Bedir Savaşı'nda, Hendek Savaşı'nda Müslümanları yok etmeye çalışanlar iman ettik dediler. Mekke'nin fethinden hemen sonra. Ama bu adam dürüst. Geldi dedi ki ben ben senin peygamber olduğuna inanmıyorum dedi. Peygamberimiz de ona ne dedi? Dedi ki dürüstlüğüne değer verdi onun. Doğru sözlüğüne, münafık olmamasına, ikiyüzlü olmamasına değer verdi. Ve buyurdu ki olabilir, bana inanmayabilirsin, peygamberliğime iman etmeyebilirsin ama sen benimle beraber ol, olmaz mı? Gittiğim yerlerde benimle beraber gel, benimle beraber ol, olmaz mı dedi. O da dedi ki olur, seninle beraber gelirim dedi gittiğin yerlere. Bakın Taif'e, Taif'e peygamberle beraber gitti. Peygamberimizin daha Mekke'deyken taşlandığı, Zeyd'le beraber taşlandığı Taif'e peygamberle bu iman etmiyorum diyen kişi. Bakın Mekke'nin fethinde iman ettim diyenler Taif'e giderken Hüneyn'de Müslümanların dağılması üzerine ne dediler? En tanınmış isimler bile ne dediler? Muhammed'in büyüsü bozuldu dediler. Muhammed'in sihri bozuldu dediler. Müslümanlar orada Taif'te dağılınca Taifler ne yapmıştı? İki tepenin üzerine okçuları dizmişlerdi. O okçular aradan geçen Müslümanları ok yağmuruna tuttular. Ve Müslümanlar darmadağın oldular. Peygamber bir an yapayalnız kaldı. Müslümanlar darmadağın oldular.
Ve Mekke'de, Mekke'nin fethinden hemen sonra biz de iman ettik diyenlerin çoğunluğu Muhammed'in büyüsü bozuldu dedi. Ve ben sana Muhammed iman etmiyorum diyen de kendi içinden şöyle bir duygu geçirmiş. Demiş ki, demiş ki iyi oldu demiş bu. Hani zaten iman etmiyor Muhammed'e. İyi oldu demiş Müslümanların dağılmasından dolayı. Ama sonra Hazreti Ali'nin bağırması üzerine nereye kaçıyorsunuz siz? Allah'ın Resulü burada dururken siz nereye kaçıyorsunuz diye Hazreti Ali'nin bağırması, seslenmesi üzerine Müslümanlar tekrar toparlandılar ve tepelerdeki okçuları etkisiz hale getirdiler ve Taif'i o zalimlerin elinden kurtardılar. Taif'i kurtardıktan sonra Peygamberimiz, ey Muhammed ben sana iman etmiyorum, sen Mekke'nin ve Medine'nin bütün Arap Yarımadası'nın kralı oldun diyen kişiyi yanına çağırdı ve dedi ki senin orada içinden geçirdiğin şeyden bu sonuç daha hayırlıdır. Şok oldu. O içinden geçirdiği duyguyu kimseye anlatmamıştı. Kimseye söylememişti. Kimseye dememiş, dememişti ki iyi oldu bu sonuç. Sadece içinden öyle düşünmüştü. Kendi kendine dedi ki bu Muhammed Allah'ın Resulünden başka bir şey olamaz dedi. Nasıl benim içimden geçirdiğim şeyi bilebildi? Tabii ki Peygamberimiz insanların kalplerinden geçen bir şeyi bilemez. İnsanların kalplerindeki hisleri, duyguları bilemez. Allah bildirdiği zaman ancak bilebilir. Ki Cenab-ı Allah biz insanlara bizden daha yakın. Hani ayette ne buyuruyor Cenab-ı Allah? Estağfirullah. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Biz insanı yarattık ve biz insanın kalbinde ne düşüncelerin dolaştığını, ne fısıltıların, ne vesveselerin dolaştığını biliyoruz. Biz ona can damarından daha yakınız. Bazı meallere göre o kalpten beyne giden o damardan daha yakınız. Hablül verid Arapçada bu anlamada geliyormuş. O kalpten beyne giden o damardan o insana biz daha yakınız buyuruyor Cenab-ı Hak. Şimdi bakın biz uyuduğumuz zaman kalbimizin çalıştığından bile haberimiz yok. Allah'ın nasıl bize daha yakın olduğunu anlamak için bunları söylüyorum. Biz uyuduğumuz zaman kalbimizin çalıştığından bile haberimiz yok. Biz uyurken kalbimiz çalışmaya devam ediyor. Eğer kalbimiz çalışmasa ölürüz. Ve aynı zamanda biz uyurken nasıl nefes alıp verdiğimizden bile haberimiz yok. Nasıl nefes alıp veriyoruz? Kaç defa nefes alıp veriyoruz? Bundan bile haberimiz yok. Eğer insanlar uykularındayken nasıl nefes alıp verdiklerini bilseler, bu, bundan haberdar olsalar, o zaman hiçbir insan horlamaz. Uykudayken horultu yapmaz. Ama bakın birçok insan uyurken horluyor. Hem de rahatsız edici bir şekilde horluyor. Bazen ben horlarken fark ediyorum.
Yaparken uyanıyorum yani. Ama uyurken, derin uykudayken horultu morultu hiçbir şeyin farkında değilim. Ama uyanmaya yakın anda horlarsam eğer o horultu beni uyandırıyor. Yani şunu demek istiyorum. Biz uyurken nasıl uyuduğumuzun farkında değiliz. Uykuya daldığımız anda nasıl uyanıklıktan uykuya geçtiğimizin farkında değiliz. Bizim elimizde değil. Nefes alışverişlerimiz bizim elimizde değil. Kalbimizin atışı bizim elimizde değil. Bizim bedenimizdeki organlarımızın hiçbirisi bizim elimizde değil. Hepsi bizim kontrolümüzün dışında çalışıyor. Özellikle iç organlarımız. Elimiz, ayağımız ise yani öyle bir şekilde Allah denklemiş ki yani biz istiyoruz elimizi oynatmayı, kolumuzu oynatmayı oynatıyoruz. Parmağımızı böyle sıkıp açmayı istiyoruz, sıkıp açıyoruz. Yani düşünün, insanlar robot yaparken robotlara bu hareketleri yaptırmak o kadar zor ki. Şu hareketleri yaptırmak, bir cismi tutturup kaldırmak, doğru bir şekilde başka bir yere koydurabilmek o kadar zor ki bu komutları verebilmek, robotlara bu hareketleri yaptırabilmek çok zor. Bir sürü hesap yapmayı gerektiriyor. Birçok şeyi birden çalıştırmayı gerektiriyor. Ama biz tabii bunun farkında değiliz. Doğduğumuz günden beri, yürümeye, koşmaya başladığımız günden beri elimizi hareket ettiriyoruz, ayağımızı hareket ettiriyoruz, boynumuzu. Ama nasıl olduğunu düşünmeden. Hangi kasları ne kadar çeviriyoruz, ne kadar sıkıyoruz, ne kadar gevşetiyoruz, ne kadar geriyoruz bundan haberimiz olmadan. Bütün bunları denkleyen Allah Rabbimiz bizim için. Biz sadece istiyoruz ve onları yapıyoruz ya. O hareketleri yapıyoruz. Ama nasıl yaptığımızın farkında değiliz. Bakın bir gün gelecek bizim sahip olduğumuz bu yetenekler yavaş yavaş elimizden alınacak. Yani bacağımızı rahat bir şekilde atarken, yürürken rahat bir şekilde yürüyemez hale geleceğiz belki. Kolumuzu rahat bir şekilde hareket ettirirken rahat bir şekilde kolumuzu kaldırıp indiremez hale geleceğiz. Belki yürüyemeyeceğiz. Belki konuşamayacağız bile. Bizim elimizdeki yetiler, yetenekler elimizden alınmadan önce o yetenekleri bize verenin farkında olmamız lazım ve onun şükrünü yapabilmemiz lazım. Onun hamdını yapabilmemiz lazım. Bakın M S hastalığı diye bir hastalık var. Yani bu hastalığa yakalananlar bir bakıyorsun önce böyle çapraz çapraz böyle yürümeye başladılar. Doğru dürüst adımlarında bir sıkıntı başladı. Sonra yürümeleri zorlaşıyor. Sonra yavaş yavaş kalkıp oturmaları zorlaşıyor. Sonra yavaş yavaş konuşmaları zorlaşıyor. Sonra konuşamaz hale geliyorlar. Yani çevresindekiler anlıyorlar, farkındalar. Çok zor bir şey. Öyle bir hale geliyor ki sadece gözlerini oynatabilecek hale geliyorlar. Yani artık kafalarını oynatamıyorlar.
Yani biz sahip olduğumuz yeteneklerin, kabiliyetlerin farkında olmak için, onları verenin farkında olmak için illa bunların bizim elimizden alınması mı gerekiyor? İlla böyle çeşitli hastalıklara yakalanıp aciz hale gelmemiz mi gerekiyor? La havle ve la kuvvete illa billah. Hiçbir gücümüz, kuvvetimiz yoktur bizim. Ancak Allah'tan bütün, bizim bütün yeteneklerimiz ve güçlerimiz. Buna iman etmemiz lazım. Buna mümin olmamız lazım. Biz alemlerin Rabbini görmesek bile, biz alemlerin Rabbini duyu organlarımızla hissetmesek bile ona iman etmemiz lazım. Bütün her şeyimizi bize nasip eden o. Bütün varlıklarımızı bize nasip eden o. Ona iman etmemiz lazım. Mümin olmamız lazım. Ona iman edebilmemiz için de gayba iman etmemiz. O muttakiler kimlerdi? Kur'an'ın kılavuzluk yaptığı muttakiler. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Gaybe iman ederler onlar. Gaybe iman ederler. Yani göremedikleri şeylerin de olduğuna, duyamadıkları şeylerin de olduğuna, hisseme, hissedemedikleri, anlayamadıkları, bilemedikleri şeylerin de olduğuna ne yaparlar? Onlar iman ederler. Gayb bizim beş duyu organımızın ulaşamadığı yerdir, sınırdır. Hissedemediği, ulaşamadığı sınırdır. İşte gaybe iman etmemiz gerekiyor. Gaybe iman ettiğimiz zaman bütün acizliğimiz kime karşı oluyor? Alemlerin Rabbine karşı. İşte gaybe iman ettikten sonra ne geliyor? Ve yuqîmûne's-salâh. Kime karşı aciziz biz? Kime karşı muhtacız biz? Kime bizim ihtiyacımız var? Bu güçlerimizin, yeteneklerimizin devam etmesi için, yaşayabilmemiz için, nefes alabilmemiz için, kalbimizin çarpabilmesi için, gözümüzün görebilmesi için, kulağımızın duyabilmesi için kimin yardımına ihtiyacımız var? Alemlerin Rabbinin, Allah'ın yardımına ihtiyacımız var. Bunun farkında olmalıyız ve ona yönelmeliyiz ibadetlerimizde. Ona yönelip ondan yardım istemeliyiz. Ve yuqîmûne salah. Onlar salatı ikame ederler. Onlar Rablerine yönelirler. İşte bizim de gaybe iman ederek alemlerin Rabbine ne yapmamız lazım? Yürekten, kalpten yönelmemiz lazım. Ve mimma razaknahum yunfikun. Ve onlar verdiğimiz rızıklardan infak ederler. Verdiğimiz rızıklardan başkalarını da faydalandırırlar. Bakınız Allahu Teala ne buyuruyor? Verdiğimiz rızıklardan buyuruyor.
Yani biz o sahip olduğumuz şeylerin sahibi değiliz gerçekte. Biz sadece onların emanetçileriyiz. Bugün bizde, yarın başkasında. Bakın hiç düşündünüz mü? beş yüz sene önce acaba şu anda bu arsa benim diyenlerin, işte şu tarla benim diyenlerin, şu yer benim diyenlerin, o dedikleri yer beş yüz sene önce kime aitti? bin sene önce kime aitti? üç bin sene önce, dört bin sene önce kime aitti? yüz sene sonra kimin olacak? beş yüz sene sonra kimin olacak? Kimler kimler gelip geçti? Kimler kimler bu dünyada yaşayıp göçtü? Orada yaşadı gitti, orada yaşadı gitti. Ora benimdi dedi, başkasına ait oldu. Ora benim dedi, başkasına ait oldu. Kimler kimler gelip geçti. Bakın bunların hiçbirisi kimsede kalmadı. Hepsi gitti. Emanetti, başkalarına devroldu. Biz de bu dünyada geçici bir ömrümüzün içerisinde ne yapacağız? altmış, yetmiş, seksen, doksan bilemedin yüz olsun. Yaşayacağız. Bize verdiği, verilen beden emanetiyle, bize verilen dünya nimetleriyle imtihan olacağız. Eğer biz sahip olduğumuz şeye bu benim dersek, onun emanet olduğunu unutursak ve Allah'ın emrettiği şekilde verdiğimiz rızıklardan infak ederler, olmayanlara verirler dediği şekilde infak etmeyi bilmezsek, o zaman biz işte muttakilerden olamayız. Yeri geldiğinde infak etmeyi bilmemiz gerekiyor. Bu benim demeyeceğiz. Bunun bir emanet olduğunun farkında olacağız. Sahip olduğumuz şeylerin. O zaman gerçekten iman etmiş olabiliriz. O zaman gerçekten gayba inanmış baki insanlardan olabiliriz. Demek ki muttakilerin kaç özelliği varmış? Şimdiye kadar gördüğümüz bir, onlar gaybe iman ederler. İki, onlar Rablerine yönelirler. Ondan yardım isterler. Ona yakarırlar. Üç, Allah'ın verdiği rızıklardan olmayanlara, aç olanlara verirler. Rabbim bu özelliklere sahip olan kullarından eylesin bizleri inşallah. Teala. Sahip olduğu şeylere benim değil, bir emanet olduğu bilinciyle bakan, gaybe inanan, Rabbine yönelen, ona sığınan, ona muhtaç olduğunu unutmayan kullarından eylesin. Rızalillahil Fatiha.